Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlerle serverda bir ufaktan böyle hani normal takılmaya girdik. Ama Teddy'yi trolleyeceğim, haberi yok. O da zaten oyundan konuşuyoruz. <laughs> Teddy eldivenin götüne girsin lan.
Kanka taba bas da bu skorum da senin götüne girsin pezevenk.
O skor ne lan?
Oğlum sen kodu oraya yazıp kendin çıkart demiyoruz ya. Bro beni bir salsana. Bro. Yakalarsan alırsın.
Teddy'yi kaybettim.
Kanka. Uh, kaka. Aa eyvallah lan. Beni bir bırak. Başım dönüyor. Yemin ederim ekranım dönüyor. Beni bırak. Yemin ederim ekranım sağ sol dönüyor.
<laughs>
Sizden daha yetkili birine göre... Eee, yetki diyorsun, hiyerarşi diyorsun yani.
Lan beni bıraktınız.
Siktir git.
Seni en yukarıdan bırakacağım. Eğer eğer paraşüt yetkin varsa, tecrüben varsa buraya kadar havada bunny yaparak gelebilirsin.
Selamun aleyküm.
Bana doğru geleceksin. <laughs> Sıra sende. Paraşüt bilgi, havadaki bunny bilgin varsa buraya paraşütle gelirsin.
<laughs> Ölmedi.
<laughs> Ne yaptın? Ne yap? Bu ne? Aa geliyor.
Alo. Aa.
Ya.
<laughs> Canıma bak. <laughs>
Teddy bro öldün, ne oldu ya?
Bro ben sana söyledim akşam videoyu başkasıyla çekersin diye, tamam.
Oha oğlum, ben sana bir şey yapmadım. Niye öyle dedin?
Al aslan. Ben sabit kaldım. Anasını sikim ben sabit kaldım.
Oğlum nasıl lan?
Abi. <laughs> Teddy senin hızın yetişmez. Yetişir mi lan onu götelek? Oğlum niye kör olmuyor? üç yüz mü?
Siktir git. Bu asansörün yukarı çıkması gerekmiyor mu?
<laughs> Kör oldu bak.
Gözüm kapandı.
<laughs>
Ananı sikeyim, ben niye öldüm şimdi ya? Oğlum. Kanka gözüm karardı gene. Anasını sikeyim bak gene bir şey yaptınız. Oğlum.
Teddy böyle geç. Bak böyle buraya geç, sana helal olsun diyeceğim.
Ekranımda renkler değişiyor sadece. Mor, pembe, mor, gri, mavi, yeşil, mor. Sadece renk değiştiriyorum. Bana oradan üç lira. Sen niye yamuksun lan?
<laughs>
Oğlum. Sen dinini bana yoktur.
Herkes slap attım yanlışlıkla.
Oğlum burayı sarhoş yapayım mı lan?
Hadi lan yaparsın. Dur öyle değil bak, öyle değil, şöyle yap.
Nasıl yapayım amına koyayım? Oğlum renkler çok parlak oluyor.
Böyle yap.
Uf, gene bir şey görmüyorum.
<laughs>
Bir şey görmüyorum şu an. <laughs> Ananı sikeyim, kafam çok iyi.
Yaptı lan.
O elli lira diyenler de onu alın buraya. Onu kaçmasın. Onun ismini alın, o elli lirayı alacağım ondan.
Ya oğlum yapamıyorum ya. Ha burada burada. Lan ukmaz mı lan? Şerefsiz.
Bro sen oradan bir kod yazıyorsun ya, beni bozuyor oyun otomatik. <laughs> Ananı sikeyim böyle şey.
<laughs> hemen hemen oka sarılıyor ya.
Kafayı yiyeceğim. Nerede öldürsem? Aa buldum. Yeşilde yanıma çekeceğim. Yeşilde yanıma çekeceğim. Dur. Gel dedi.
Oğlum.
<laughs> Ölme açılsın lütfen. Lütfen ölme açılsın.
Ya bu nasıl yaşandı ya? Ya bu makine nasıl geri gitti ya?
Hadi.
Allah'ım yardım et.
Ya ben şey yapmadan öldü.
Kanser olurum.
Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ben trolleyemeden öldü salak ya.
Oğlum sen hasta mısın?
Dedi ne oldu lan?
Siktir git.
<laughs>
O yeşil yere bak, yeşil yere.
Bakayım kanka dur.
Ya anasını sikeyim. Şuraya geç artık Alperen. Heh.
Hadi bro. Hadi yaparız dedi. Aynı anda yürü, devam et. <laughs> Çok eğlendim. Oo çıldırıyorum.
Bura bizim yetkileri aynı yapsana.
Of arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle ufak bir takılıyorduk. Trollerken bari siz de görün dedim. Teddy'yi bazen böyle trollüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim.